Evet arkadaşlar, bugün sizlere sebze çorbası hazırlayacağız. Göreceksiniz böyle sebzeler güzel, lezzeti de oldukça güzel. İlk önce tencereme bir kaşık tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Soğanı doğrayarak başlıyorum arkadaşlar. Evet, ilk önce doğramış olduğum soğanlarımı tencereme alıyorum. Bunları biraz kavuruyorum.
Peki su iç.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi havuçlarımı ekliyorum. Havuçlar biraz yumuşaması lazım. Havuçlar yumuşadıktan sonra kabakla patatesimi de ekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, havuçlarım yumuşandı. Şimdi patatesi kabağa ekliyorum. Evinizde varsa kırmızı kapya biber de ekleyebilirsiniz. Evinizde bulunan malzemelerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz soğanla sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Evet, şimdi tekrar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi rengarenk, çok güzel. Bunu şeyden geçirmiyoruz, mikserden, parçalayıcıdan. Biraz kavuralım bunu. Evet arkadaşlar, sebzelerimiz kavruldu. Şimdi ben buraya 2 kaşık tepeleme un kullanıyorum. Evet, unumuzu kavuralım biraz. Evet, unumuz kavrulduktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. 1 litreye yakın su ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, 1 litre su, sıcak su ilave ettim. Ilık da olabilir, fark etmez. Şimdi burayı karıştırarak, ara ara karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, isteyen soğanla beraber sarımsak ekleyebilir. Et suyu, tavuk suyuyla da çok güzel oluyor. Ekleyebilirsiniz. Kesinlikle. Şimdi buna ben bir tuzunu ekliyorum. Evet, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum.
Sebzelerim biraz daha yumuşandı mı sonra terbiyesini ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamın terbiyesini ekliyorum. Yoğurtla yumurtamı çok iyice çırptım. Kesilmemesi için çorbadan biraz ekliyorum. Yoğurdumun kesilmemesi için çorbadan biraz ekliyorum. Yine karıştırıyorum. Evet, bunu yavaşça ekliyorum. Karıştırarak, karıştırarak yavaş yavaş ekliyorum. Birdenbire dökmüyorum arkadaşlar. Kaynayana kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, çorbam hazır oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.